Kaç hayat buluşur bir formanın içinde?
Amigo Orhan tribünleri coşturuyor ve herkes sevinç içerisinde.
Kaç deplasman yolu, kaç şampiyonluk öyküsü, kaç destan yazılabilir bir arma üstüne? Kaç takım karşı durabilir Anadolu Yıldızı'nın öyküsüne? altmışıncı yılımızda anılarımızı, mücadelelerimizi ve alın terimizi nakşettiğimiz şanlı formamızı gururla sunuyoruz büyük taraftarımıza. Üstüne yazılan yüzlerce öyküyle yeniden buluşuyoruz bu formada. Şanlı armamızın ışığında şampiyonluk şarkıları söyleyeceğimiz nice altmışlı yıllara. Gururlan Eskişehir, Anadolu Yıldızı altmış yaşında. Eskişehirspor.